Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlık, HABLEMİTOĞLU'NU hatırladım. Victor Hugo'nun, 1793 Devrimi, romanı, başta İngiltere olmak üzere tüm Avrupa kraliyetlerinin 1789 Fransız devrimini boğmak için nasıl harekete geçtiğini anlatır. Avrupa'dan destek alan Fransa'daki kralcı kuvvetlerin Paris'i ele geçirmek için taşrada örgütlendiği 1793 Mayıs'ının son günlerinden başlar roman. Ve çıkan, Vendée Savaşı, NDA Paris, yalnızca Fransa'nın geri kalanına değil, tüm karşı devrimci Avrupa'ya karşı direnir. Victor Hugo şu saptamayı yapar romanında. Yerel düşüncenin evrensel düşünceyle kavgası. Yurttaşa karşı, kralcı dindar köylüler. Bir başka deyişle, ileri ile gerinin savaşıydı bu. Vendée Savaşı, yani silahlı silahsız karşı devrimcilik hiç bitmedi. Devrim mücadelelerinde saygınlık kazanmış kavramların içlerinin boşaltılıp birer ambalaj malzemesine dönüştürülerek kitleler kandırılmaya devam ediyor. Aldatılan kitleler, ilericiliğe karşı kışkırtılıyor. Son örneği Sırbistan'da yaşanıyor. Ki Venezuela'da seçim kazanan Maduro'ya yapılan da farklı değil. Emperyalizm kışkırtıcıları, özgürlük, demokrasi ve yeşili koruyalım gibi aldatıcı talepler ile ulus devletleri milli iktidarları yıkmak istiyor. Vendée Savaşı sürüyor. Karşı devrimci tarihsel seyir değişmiyor. Sırbistan'da bugün yaşananların benzeri dün de yaşandı. Ergenekon balyoz kumpasları başladığında Hürriyet gazetesinde yazdım. Başka Ergenekon'u yazdım, kimse üzerine alınmasın. 2008, Sırbistan, Ukrayna, Hırvatistan, Belarus, Gürcistan ve diğerlerindeki karşı devrimci hareketlerin, küresel medya eliyle nasıl hayata geçirildiğini yazdım. Bu ülkelerde yaşanan, renkli devrim, aldatmalarının Türkiye'deki kumpaslardan farkı yoktu. Kimileri gönüllü uşağı oldu bunların. Kuklacının amacı aynıydı, sivil toplumculuk, vesayetçilik, vd. Kavramlar ile milli piyasaları emperyalist sömürüye açmak. Bunların demokrasi aldatmacaları gösteriler ayaklanmalarla iç savaşa sebep oldu. Türkiye'de 15 Temmuz darbesi bunun tipik göstergesi. Türkiye'de FETÖ vardı. Ya diğerlerinde, Beyaz Rusya'da, Zübür, Gürcistan'da, Kemara, Kosova'da, Miyaft, Ukrayna'da, Pora ve Mısır'da, Kifaye. Vesaire. Sırbistan'daki gelişmeler sıcak olduğu için, Amerikan Çocukları, Otpor, Direniş Gençlik Örgütü'nü hatırlatmalıyım. İsmi zamanla kirlendiği için Otpor, Canvas'a dönüştü.
Otpor, G. Soros'un Açık Toplum Enstitüsü'nün Balkanlar koluydu. Buradan dünyaya yayıldı. Bu, 5. kol, faaliyetlerinin özellikle Rusya, Çin ile yakın ilişkide olduğu ülke iktidarlarını hedef alması tesadüf değildi. Resmi sitesinde yer alan bilgilere göre İran, Zimbabwe, Burma, Venezuela, Ukrayna, Gürcistan, Filistin, Batı Sahra, Batı Papua, Eritre, Beyaz Rusya, Azerbaycan, Tonga, Lübnan, Tunus, Türkiye ve Mısır dahil olmak üzere 50'den fazla ülkeden demokrasi yanlısı aktivistlerle birlikte çalıştıklarını, onlara yalnızca eğitim verdiklerini ifade ettiler. İşte, en son Sırp lider A. Vučić, 9 Ağustos 2024'te yaptığı açıklamada, Rus istihbaratının ülkede batılı güçlerin desteğiyle darbe yapılabileceği konusunda kendisini uyardığını söyledi. Kırım ve Ukrayna meselesinde Rusya'ya yaptırım uygulamayı reddeden ve "Tayvan Çin'dir" diyen Vučić'e karşı, toplumu kışkırtan gösteriler halen sürüyor. Dedesi Antelko Vučić başta olmak üzere akrabaları Hırvat faşistler, Ustase, tarafından katledilen Başkan Vučić'e göstericiler, aşırı sağcı, diyor. Sırbistan'daki Alman merkezli lityum madeni karşıtı, çevre duyarlılığı, gösterileri aklıma rahmetli Necip Hablemitoğlu'nu getirdi. Alman Vakıfları ve Bergama Dosyası, kitabında Türkiye'de, çevrecilik, adı altında faaliyet yürüten örgütlerin, Almanlardan aldıkları fonları yazdı. İktidar medyasının, özel İmamoğlu Kılıçdaroğlu dışında nitelikli tek yazı yazmamalarını nasıl değerlendirmek gerek? Hiç Victor Hugo okumadılar mı? Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.